Pazartesi gününden itibaren Türkiye genelinde hava sıcaklıklarında ani bir düşüş bekleniyor. Meteoroloji verilerine göre sıcaklıklar batı bölgelerden başlayarak on ila on beş derece arasında düşecek. Yazın etkisi Eylül sonuna kadar devam etse de önümüzdeki hafta sonbaharın sert yüzünü göstermesi bekleniyor. Hava sıcaklıklarındaki bu ani düşüşle birlikte birçok bölgede kuvvetli yağışlar görülecek. Bazı bölgelerde ise yerel fırtınalar ve sağanaklar etkili olabilir. Isparta'da bugün ve pazar günü etkili olacak sıcaklıklarda pazartesi günü yerini soğuk havaya bırakacak. Isparta'da hafta sonu en yüksek otuz iki otuz üç derece olan hava sıcaklığı pazartesi günü yirmi dört, salı günü ise yirmi üç dereceye kadar düşecek. Isparta'da en düşük sıcaklığın pazartesi günü on dört, salı günü ise sekiz derece olacağı tahmin ediliyor. Isparta'da pazartesi günü gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Meteorolojinin verilerine göre çarşamba günü ilimizde en yüksek sıcaklık yirmi üç, en düşük sıcaklık sekiz derece olacak. Perşembe günü ise ilimizde en düşük sıcaklığın on, en yüksek sıcaklığın yirmi altı derece olması bekleniyor.